Nasılsınız? Nasıl kardeşim? Bizim kaputu maputu sağlam mı? Sağlam, sağlam. On dört. İyi, tamam. Bunları nasıl bindireceksin arabaya? Ha, diğer engellilerle ilgili, bedenlerle ilgili zaten.
Arkadaşlar gelmedi.
Öteki arabanın zaten değil mi?
İyisiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok iyi gidiyor. Merhabalar.
Teşekkür ederim.
Var mı diyorsunuz ya?
Var, var mı demek? Yani eksik olur.
Yok, burada burada daha gençleştik.
Hasan, içeride oturalım mı iki dakika?
Geçelim.
Vakit vermezse.
Tamam,
beş dakika bir. Ha, bir içer.
Tabii tabii başkanım. Geçelim başkanım, buyurun.
Belki bir çay ikram edersiniz.
Tabii.
Şimdi dernek başkanımız Sayın Hasan Batı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Değerli Belediye Başkanı, Belediye Başkan Yardımcıları, Ford müdürlerimiz, ilçe başkanı, değerli arkadaşlar, bu mutlu günümüzde hepiniz buradasınız, hoş geldiniz. Konuşacak hiçbir şey bulamıyorum. Bugün o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki yani e, her gün geçen, büyüyen bir aileyiz. Büyüyen bir ailemizi gören büyüklerimiz de var. Onlar da bize yardımcı oluyorlar. Onlar da devamlı bizim yanımızda oluyorlar. Hepsine ayrı ayrı arkadaşlarım adına çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dernek Başkanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi Ford Otosan İnsan Kaynakları Direktörümüz Sayın Nursel Ölmez Ateş'i konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sevgili Belediye Başkanımız, Dernek Başkanımız, kıymetli basın mensupları, sevgili misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün küçük bir tören organize etmek istedik.
Ee, başkanımız aslında çok güzel söyledi. Ee, ben de teşekkürlerimi aktarmak istiyorum. Bizim gerçekten önem verdiğimiz bir konu, e, engellilerle ilgili konu. E, ülkem için e, çatısı altında e, Koç topluluğuyla e, son üç yıldır bu konuya gerçekten fevkalade önem verdik. E, biliyoruz ki toplumumuzda yüzde on ikiden fazla sekiz buçuk milyon ülkemizde engelli vatandaşımız var. Ailemizde, çevremizde, yakınlarımızda engelliler var. Fakat biliyoruz ki onların da e, hem eğitim imkanlarına erişimi, hem e, sosyal hayatın içerisinde karışmaları e, çok da mümkün olmuyor. Çünkü bugün e, belki Gölcük çok özel bir ilçe. Çünkü bakıyorum işte yürüme yolları var, e, kaldırımlar buna göre organize edilmiş. Ama hayat gerçekten o kadar da kolay değil. Siz bunları gayet iyi biliyorsunuz. E, dolayısıyla biz de e, dediğim gibi bunu bir e, görev addettik. Son üç yıldır en azından iş yerimizde, çalışma ortamlarımızda engelli arkadaşlarımızın da çok rahat bir şekilde çalışabilecekleri ortamları kendilerine sunmaya gayret ettik. Engelliye doğru nasıl yaklaşılır? Bu konuda bütün çalışanlarımıza farkındalık eğitimleri verdik. Bayi çalışanlarımıza kadar tüm Türkiye genelinde farkındalık eğitimleri organize ettik. Tek amacımız gerçekten engelli bireylerimizin de sosyal hayata karışmaları, onların da hayatın içerisinde gerektiği şekilde, layık oldukları şekilde yaşamaları. Ama sorumluluğumuzun sadece iş yerimizle sınırlı olmadığını da biliyoruz. Ee, çevremizde yaşayan, ilimizde, çevremizde, ülkemizde yaşayan engelli vatandaşlarımızın da hayatlarını kolaylaştırmak, sosyal hayata e, daha iyi e, katılabilmelerini sağlamak e, amacıyla e, Gölcük Engelsiz Yaşam Derneği'nin de katkılarıyla güzel bir sosyal sorumluluk projesine de katkı sağlamış olduk. Bugün gördüğünüz aracımız, arkamda görmüş olduğunuz tekerlekli sandalyeler, ümit ediyorum ki e, engelli vatandaşlarımızın bir ihtiyacını karşılayacaktır. E, bize bu projelere e, katılma imkanı sağlayan e, hem e, belediyemize hem Gölcük e, Engelsiz Yaşam Derneğimize gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Başkanımız çok özverili çalışıyor. E, sizler için e, imkanları araştırıyor, neler yapılabilir bizlerle ve diğer kamu kuruluşlarıyla, özel sektör e, kuruluşlarıyla görüşmeler yapıyor. Ben o yüzden de kurulduğu ilk günden bugüne bu e, merkez çatısı altında yapmış olduğu özverili çalışmalardan dolayı da kendisine çok teşekkür etmek istiyorum. E, bizi bu güzel çalışmalara paydaş ettiğiniz için de hepinize gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. E, ve konuşmamı burada sonlandırmak istiyorum. Yağmur da yavaş yavaş yağarken çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
İnsan Kaynakları Direktörümüze de çok teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet elli beş'i arz ediyorum.
Yağmur, yağmur geldi, yağmur geldi, hemen başlayalım, bitirelim.
Sevgili Ford Otosan İnsan Kaynakları Direktörümüz, değerli müdürlerimiz, dernek başkanımız, sevgili hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, değerli ilçe başkanım. Evet, gerçekten özel bir gün, mutlu bir gün. Hafta olarak da dünden bugüne çok güzel etkinliklerle haftalarda kutluyoruz. İşte Kadınlar Günümüz, arkasından tıp bayramımız, tıp çalışanlarımızı, şimdi on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitler Günümüz. Hepsi yaşamımızın her karesinde bizim geçmişte büyüklerimizin yaşadığı zamanlar, anlar. Ve bundan sonra da çeşitli etkinliklerle bir takım güzel günleri, üzüntülü günleri anacağız mutlaka. Ama Engelsiz Yaşam Merkezimiz anlamında baktığımızda, biz burayı belediye olarak yaptığımızda beklentilerimiz vardı mutlaka. Ama bugün itibariyle değerlendirdiğimizde beklentilerimizin çok üstünde bir performansla bu merkezin çalıştığını görmenin mutluluğu içerisindeyim. Bir belediye başkanı olarak mutlaka bir takım hizmetleri yapma sözünü vererek geliyoruz. Ve güzel hizmetlerimizi de yaptık. Depremden sonra yeniden yapılanan Gölcüğümüzün sosyal, kültürel, sanatsal, kültürel, sanatsal altyapısıyla, üst yapısıyla, eğitime ve sağlığa dönük tüm tesisleriyle yeniden ayağa kalktık çok şükür. Ki o günlerimizde, deprem sonrası günlerimizde bizleri bir başka deprem olarak sarsan iki tane husus var. Bir tersanenin gitmesi, bir de Ford'un yatırımını kesmesiydi. Ki depremi yaşamış bir şehir yeniden ayağa kalkmak için bir korku ve heyecan içerisinde, ama bu arada iki tane de değerini, ki tersane kuruluşundan beri Gölcük var, donanma var, dünün de var, bugünün de var, yarın da olacak. E, Ford yeni kuruluyor, fabrikayı yeni tesis ediyor ama deprem sonrası bir ikilem içerisine girmişti. Ve çok şükür iki tersanemiz de Ford'da yatırımlarını yine Gölcük'te yaparak, kalarak bugünlere gelmemize önemli katkılar sundular. İşte yeniden yapılanan Gölcüğümüzün bu güzellikleri içerisinde Engelsiz Yaşam Merkezimiz tüm engelli bireylerimizin beklentilerine cevap verebilecek güzel çalışmalar yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Ben dernek başkanımıza, Yaşam Merkezimizin yönetiminde olan kardeşlerime, eğitmenlere teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olsunlar. Ford'a özellikle teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten Ford Otosan hem ülkemizin kalkınmasına, ekonomisine ciddi katkılar sunmakta, hem de yaşadığı coğrafya olarak Gölcüğümüze güzel katılımlar, katkılar sunmaktalar. İşte ülkemize katkılarını sunmaya devam eder. Ben bu duygular içerisinde bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Ford'a hasreten teşekkür ediyorum. Hasan kardeşimin şahsında tüm engelli bireylerimize bu aracın sağlık getirmesini, huzur getirmesini sağlık diliyorum. Size de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Belediye Başkanımıza çok teşekkür Müdürümüz, Yeniköy Fabrika Müdürümüz.
Kemal abi girmeyin fazla ileri girmeyin. Girmeyelim arkadaşlar.
Sizi şöyle biraz alabilir
Araçla çıksın ortaya.
Evet, Gölcük Fabrika Müdürümüz Sayın Cem Demir'in elinden ve Sabri Çimen Yeniköy Fabrika Müdürümüzün elinden anahtarı aldı.
Başkanım, başkanım bu taraftayız.
Sayın Başkanımız.
Sen hemen direksiyona geç. Kullanırsın sen böyle ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim bu anlamlı günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız katkı sağladığınız için teşekkür ediyoruz. İçeride davetiyemiz var, yiyecek içecek davetiyemiz var. Buyurunuz efendim, içeriye davetlisiniz.
Başkanım. Başkanım. Teşekkür ederiz. Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Başarılar.
Sevgili Sabri Bey, çok teşekkür ediyorum.
Buradan bir törene gideceğim. O yüzden inşallah geleceğim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Her zaman
merkezimizi, merkezimizi bekleriz yani. Buyurun gelin.
Teşekkürler. Ara sıra eğitim programlarınıza gelmek istiyorum zaten. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne zaman bir şey eksik olursa bize ulaşırsınız. Çok kolay ulaşıyorsunuz.
Tamam. Toparlayacaksınız. Tamam.
Evet. Allah razı olsun. Araçlar ne tarafta? Araçları nerede? Aracınız aşağıdan Nursen Hanım.